Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine güzel bir örnekle bu akşam da sizlerle birlikteyim. Özellikle çok şık duran kısa lale örneğini çalışacağız arkadaşlar. Ee, bu modeli genelde angora yünde daha zarif olduğu için ben de anlatımda sizler için angora yünü tercih ettim ama ben bu iple yapamam, tüysüz bir yün olmasını istiyorum diyorsanız tabii ki her zaman çalıştığımız ince e, tüysüz yelek yünleriyle de örneğimizi çalışabilirsiniz. Örneğimizin bir tane deseni toplam on altı tane ilmekten oluşuyor. on altının katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra ara desenle bitireceksek sonuna artı yedi tane ilmek ekliyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra kenar ilmeklerimizi ekliyoruz. Ben de sizlere bağlantılı olmadığı için bir tane tam desen, sonunda da ara desenle olacak şekilde modelimizi çalışacağım. yirmi beş tane ilmek atıyorum şişime. Ara desenimiz kahve çatlağı, o yüzden lastiğini kahve çatlağı olarak çalışabilirsiniz. Daha sonra örneğimizi ön yüzden kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters ilmek örüyorum. İpimizi arkaya alıp üç ilmekten oluşan kahve çatlağımızı yapacağız. En arkadaki üçüncü ilmeği iki tane ilmeğin üzerinden boşluğa bırakıyoruz. Devamında bir tane düz örüp ortaya bir ilmek artırıp tekrar bir tane düz örüyoruz. Bunun yanına yine iki adet ters ilmek ördüğümüzde yedi ilmekli dediğimiz ara desenimizi bu şekilde çalışacağız. Devamında dokuz ilmekten oluşan ana örneğimize geçiyoruz. Şimdi burada iki tane tersimiz vardı kahve çatlağından sonra. Yanına örneğimizden de üç tane tersi ekledikten sonra burada beş adet ters ilmeğiniz olacak arkadaşlar. Şimdi üç adet ilmeğimizi şu şekilde alıyoruz ve bir ilmek aldık. Bir ilmek doladık. Tekrar battık. İkinci ilmeği alıyoruz. Üçüncü ilmeği alıyoruz. Dördüncüyü doladık. Tekrar aynı noktaya batıyoruz. Beşinci ilmek doladım. Altı, battım. Yedi, doladım. Sekiz ve tekrar batarak üç adet ilmeğin içinden dokuz tane ters ilmek alıyoruz. Devamında yine bir, iki, üç ters örüp burada bir duracağım arkadaşlar. Çünkü on altı ilmek dediğimizde örneğimizin açılımı bu şekilde oluyor. Bakın iki ters, üç ilmekten kahve çatlağı yaptık. iki ters ve desendeki üç tane ters de burası beş ters oluyor. dokuz ilmek ve üç ters. Buraya kadar bir desenimiz oluyor. Bunun tekrarı şeklinde örneği kurarak devam ediyorsunuz. Artı ara desen dediğimizde yine önce iki tane ters örüyorum. Sonra buraya kahve çatlağımızı yapacağız. Üçüncü ilmeği iki adet ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktım. Bir düz ördüm. Bir doladım ve bir düz ördüm. Şöyle baktığınızda da bakın burada da kahve çatlağına kadar beş tane ters ilmeğiniz olması gerekiyor. Burada olduğu gibi. Yine iki adet ters ilmek ve kenar ilmeğimiz. Böylelikle kurulumumuzu yapıyoruz. Şimdi örneğin tersi ikinci sıramız oluyor. İlmekleri nasıl görüyorsak bu şekilde çalışacağız. iki adet düz ilmek. Sonrasında kahve çatlağımızda üç adet ters ilmek. Ara desen ve örnekteki ön yüzde ördüğümüz tersleri burada düz olarak çalışıyoruz. iki, üç, dört, beş tane düz ördük. Ve çıkarttığımız ilmekleri burada ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane ters çıkarttığımız ilmekler ve yine devamında bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz, üç ilmek ters ve yine iki adet düz ilmek. Yani tersinde bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Burada ilmekleri nasıl görüyorsak o şekilde çalışarak devam ediyoruz ve geliyoruz ön yüzü örneğin üçüncü kurulum sırasına. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Kahve çatlağımızda bu sıra işlem yapmayacağımız için üç adet ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Şimdi burada çıkarttığımız dokuz adet ilmeğe varana kadar bir, iki, üç, dört tane ters ilmek örüyoruz. Çünkü burada bir tane tersimiz ile ilk düz ilmeğimizin ikisini birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyoruz.
Kestikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz ilmek örüyorum. Bakın sekizinci düz ilmeğim ve buradaki ilk tersle birlikte yönlerini çeviriyorum. Arkadan alıp onları da sola doğru kesiyorum arkadaşlar. Birer tane ters ilmeklerimizi burada yedik. Yine bir, iki, üç, dört ters ördüm. Kahve çatlağıma gelip üç ilmek düz örüyorum. Devamında yine iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi örüp üçüncü kurulum sıramızı ön yüzden bitiriyoruz. Tersine döndüğünüzde düzleri düz, bakın artık belli oluyor. Tersleri ters olarak çalışıp ön yüze örneğin beşinci sırasına gelelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve iki adet ters ilmeğimi örüp kahve çatlağıma geliyorum. Bakın üçüncü ilmeği iki adet düzün üzerinden boşluğa bırakacağım. Aldım. Boşluğa bıraktım. İki ilmeğimiz kaldı. Bir düz ördüm. Ortaya bir arttırdım ve tekrar bir ilmek düz örüyorum. Şimdi bu kahve çatlağından sonra desenimize kadar, daha doğrusu lalemize kadar diyeceğim. bir, iki, üç tane ters örüyoruz. Şimdi burada artık laleye şekil vermeye başlayacağız arkadaşlar. O yüzden yavaşça yapalım. Bakın bir terse bir düzü yine alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Şimdi bakıyorum sıradaki yine iki adet düz ilmeğim var. Bunların ikisini de tekrar alttan batarak ikinci kesimimi yapıyorum. Burası birinci yaprağımız. Ortaya bir ilmek arttırdım. Şimdi buradaki üç tane ilmekten ikinci yaprağımız olacak. Birincisini düz olarak ördüm ve sıradaki iki tane düzü de yine alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. Her yaprağımızda iki tane düz ilmeğimiz kalması gerekiyor. Bakın burada arttırdıktan sonra iki düzüm oldu. Tekrar arttırıyorum. Şimdi buraya geldik. Yine sıradaki iki tane ilmeğin yönlerini çevirip düz ilmekleri sola doğru kesiyorum. Bu birinci düzüm. Ve buradaki bir düzle buradaki bir tersin yönlerini çevirip ikinci sol kesimini de yapıyorum. Bakın burada da iki tane düzüm oldu. Yani her ajur artırmasının etrafında ikişer tane düz ilmeğimiz var. Tekrar üç ters. Yine kahve çatlağımızı yapıyoruz. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktım.
Bir düz, bir artır, bir düz ve devamında iki tane ters ilmeğimi örüp sıramızı bitiriyoruz. Altıncı sırası örneğimin tersi. Burada yine ilmekleri gördüğümüz gibi çalışın. Örnekte sekiz tane tersimiz var arkadaşlar. Bir tane ilmeği keserek orada almıştık. Orada kafanız karışmasın. Ön yüze geldik. yedinci sıramıza yine iki tersten sonra kahve çatlağımızdaki boş sıramızı örüyorum. üç ilmek düz ve kahve çatlağımızdan sonra da iki tane ters ilmek örüyoruz. Örneğe geldiğimizde şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şimdi burada bir tersim ve onun yanında iki tane düz ilmeğim var ajur artırmasından önce. Şimdi bu üç ilmeği keseceğiz. Şöyle alttan batıyorum ilk ikisine, sağ şişimi alıyorum. Yerlerini ve yönlerini çevirip sol şişime takıyorum. Buradaki üç ilmeğin üçünü birlikte kesiyorum. İlmeğimi kestikten sonra birinci arttırmamı yaptım. Bakın bir alt sıradaki arttırmam burada bir düz olarak gözüküyor. Onu örüyorum. Buraya ikinci arttırmamı yapıyorum ve bakıyorum iki tane düz ilmeğimiz var. Bunların ikisini de şöyle alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. Buradan sonra tekrar üçüncü artırmamı yapıyorum. Yine bakın bir alt sırada olan ilmek, onu düz ördüm. Ve en son dördüncü artırmamı da yapıp burada kalan iki düz ve bir tane tersi üçlü kesim yapacağız. En başta yaptığımız gibi önce bakın bu şekilde sağ şişimle alıp tekrar yön ve yönlerini çevirip sol şişime takıyorum ve üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Baktığımızda burada yine artırmalarla birlikte toplam dokuz tane ilmeğiniz olması gerekiyor. Devamında yine iki ilmek ters örüyorum. Ara desenime geçtim. üç ilmek düz ve tekrar iki adet tersimi de örerek ön yüzdeki örneğimin yedinci ve son sırasını bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi sekizinci sıra bizim ters sıramız. Orada da bir yeni desene başlarken bir püf noktası var. Onu da sizlere göstereceğim. Dileyen gördüğü gibi çalışabilir. Benim çalışma şeklimde iki tane düz ilmek, sonrasında üç tane ters ilmek ve tekrar iki tane düz olarak ördüğümüzde ara desenimizi burada bitiriyoruz. dokuz adet tersimiz burada, pardon dokuz tane ilmeğimiz burada ters olarak gözüküyor. Bunlar bizim lalenin ilmekleri. Biz bu sıramızda bütün ilmekleri, ters görünen ilmekleri tersinden düz olarak örüyoruz. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane düz yine desenimizde bu şekilde düz olarak çalışmış oluyoruz. Devamında yine iki düz ara desene, üç ters kahve çatlağımıza, yine iki tane düz ara ilmeklerimizi örerek tersindeki sıramızı da bir tane modelle birlikte tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Buradan sonra ön yüze döndüğümüzde ilmeklerimiz daha net olarak gözükecek. Kahve çatlağından sonra beş tane ters örüp ortadaki üç tane ilmeğin üzerinden yine dokuz adet ilmek çıkartarak bir sonraki deseni bunun üzerine çalışıyorsunuz arkadaşlar. Tamamen bitmiş halini gösterirsem daha net anlayacaksınız. Bakın yine aynı ip, aynı şişimle ördüm. Lastik olarak dediğim gibi kahve çatlağını uyguladım. Kahve çatlağındaki lastik uygulamasını yine sizlere net olarak göstermek istiyorum. Örnek normalde dokuz ilmekten oluşuyor. Fakat, e, biz sekiz adet ilmeğin üzerine ilk deseni kurduk. Orada bir tane arttırma yaparak modeli oluşturuyorsunuz. Ama biraz topladı mı derseniz evet, e, kahve çatlağının üstüne desen biraz kendini atıyor. O yüzden farklı bir lastik çalışması da yapabilirsiniz. Ya da benim gibi uygulamak isteyen bu şekilde ortaya bir tane ilmek artırarak deseninizi çalışabilirsiniz. Çok zarif, çok güzel, çok da kolay bir model. Çabuk da ilerliyor. Umarım sizler de beğenir ve uygularsınız diyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, e, yorumlarla fikirlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.